Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sky'ın adasına gidiyoruz ve inceliyoruz. Baştan sona incelemeye çalışacağım sizin için. Ve bundan önceki videomu izlediyseniz ben bir şey fark ettim. Bundan önceki videomda biriyle aynı kombini yapmışım. Bakalım bunun arkasına belki ödül falan filan çıkar. Benim petim vardı. Nerede o? <laughs> Canım orada kalmış. Bir saniye. Ay tövbe. Kim ne oldu? <laughs> Kim ne oldu? Ne oldu? <coughs> Hemen bir petimi yere. Evet arkadaşlar, bu böyle kaldı havada. Bakın şimdi. Bakın. Bir saniye. Ay yanlışlıkla açtım. Alayım ben. Şuradan mavi paket çıksa çok mutlu olurum ya. Aa yeter. İşte bakın böyle havada kalıyor bak işte. Bakın havada. Ben kucağıma alıyorum ve buraya bırakıyorum. <laughs> Düşmüyor. Uçuyor. Buranın üstü bomboş. Buranın içinde bir şey yok. Belki bir hediye çıkar ya. Bir hediye koyabilir misin artık ya? Ya da hangisi koymak isterseniz birisi koyabilirmiş ya. Benim şahinim. Yoksa bu benim şahinim. Bu benim şahinim. Ay şahin kaldı. <laughs> Neyse bir şey olmaz, geri alırım. Açalım. Sky'ın adası baştan sona bakacağız. Buradan bir tane var, bunu alalım. Aa hep hediye çıkıyor bana ya. P K X'de sadece ne istediğimi nereden biliyorsun? Şey kaçtır şey almaya çalışıyorum. Çok mutluyum. P K X'de biliyor sanki. Bana kaçtır aynı şeyi veriyor. Altın veriyor. Ben bana çok mutluyum. Altın
İstiyorum çünkü yani. Tabii ki de nerede canavar laboratuvarı, laboratuvarı, alış, robot şehri, hastane, çılgın koşu, tek tek yapacağım. Hastane. Evet, umarım izlersiniz ya. Çok şey korkuyorum izlemezsiniz diye. Lütfen beni elli abone yapın. Canlı yayın açmak istiyorum ama elli abone olmadığım için YouTube buna izin vermiyor. Lütfen beni elli abone yapın. Geçen ben bunu yapıyordum. Arkadaşım yaptı. Arkadaşım da bilmiyor hani oyunu, bir anda bastı. Bir anda. Ve şey de olmalı hani nasıl desem. Aa, evcil hayvan takası bir saniye, hayır. Evcil hayvan şey değil miydi? <laughs> Neyse bastı. Ha, burada evcil hayvan geç. Bastı ve yanlış yaptı o yüzden ve tek bir şansım vardı. Hani geçemiyordum da o ara. P K X'de oyunu silmedim. Ben orada bir anda bastı ben. Çok sinir bozucu değil mi ya? Evcil hayvan takası. Ama evcil hayvan takası olsa şey olmaz mı? Ee, alışveriş merkezi kardeş olur. Alışveriş. Yaz merkez yazmamış. <laughs> Güzellik sağlığı. Ha, saçım buradan koyabilirim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Pizzacımızı aldılar, bir de bize görev olarak ne veriyorlar biliyor musunuz? Pizzacı da yemek pizzaya. Gidiyorum A V M'ye gitmeye gidiyorum, görevi bana vermiyor. Evet, elmas istemiyorum. Burası neresi? Robot şehri. Go pisti. Go değil ya bence Go. G sıfır pist. Pisti ne ya? Nerede dolma dolap? Alışveriş. X D S bu. Bu da X D S. Aynı yer resmen. Mağara. Kaç yüz köşede çıkıyor yalnız. İsteme çıkalım lütfen. Şimdi burada devam edecek yine. Ne dedim? İlk bir burada devam ediyor. Şimdi burada devam ediyor.
mutluyum. Ama niye pet vermedin ya? Of, pet istiyordum. Neyse o zaman görüşürüz.